Yabancısın buralara, nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demedim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmedim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demedim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmedim. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat.